Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ısınmayan peteklerimizin havasını nasıl alacağız, nasıl ısıtacağımızı birlikte incelemek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle peteklerimize hava almak için iki adet bir tornavida, düz tornavida yardımıyla veya purjör anahtarı dediğimiz plastik veya demir hırdavatçılarda satılan bir üründür. Bu iki tane ürünle peteğimizin şurada bir tane hava alma purjörü kısmı vardır. Arkadaşlar bu plastik kısım bu şekilde hareket ediyordur. Burada bir delik var. Bu deliği hava alacağınız bir bardak veya herhangi bir şeyi yönüne göre ayarlamanız gerekiyor. Duvar veya farklı yerlerde sıkıntı yaşar. Arkadaşlar petekler niye hava yapar? Tadilat yaptığınızda, peteklerde söküp tekrar taktığınızda veya peteğin suyunu dışarıya akıttığınızda, tekrar su bastığınızda petekler hava yapar ve ısınmama sorunu yaşanır. Arkadaşlar düz tornavidayla veya purjör anahtarı dediğimiz karedir bu. Buraya takıp havasını alabiliyorsunuz. Şu şekilde sola çevirdiğimizde bakın arkadaşlar, havayla birlikte bir su sesi geliyor. Bu tamamen su sesine dönene kadar bunu almanız gerekiyor. Bu işlemi yaptığınızda büyük bir tas benzeri bir şey de alabilirsiniz. Bunu tüm peteklerinizde, ısınmayan peteklerde veya sorun yaşadığınız peteklerde yapmanız gerekiyor. Düz tornavidayla da yapılıyor. Burada düz bir şey vardır, yuvası. Bunu bu şekilde düz tornavidayla yapabilirsiniz. Purjör anahtarı çok daha rahat yaparsınız. Bu satılıyor hırdavatçılarda. Bu şekilde peteklerinizin hepsinde hava almanız gerekiyor. Ve ısınmayan peteklerinizi çözersiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar kombimizin basıncını 1,5'a getirmemiz gerekiyor. Onu da gösterelim. Kombimizin basıncı 1,5 bar, yani 1.7 bar şu anda. 1,5 barın altına düşmemesi gerekiyor. Su basıncı düştüğünde tekrar kombimizin alt kısmında su basma vanası vardır. Buradan suyumuzu, basıncını yükseltebiliyorsunuz. Bu 1 ile 2 arasıdır. 1,5 bara getirmeniz gerekiyor. Ben biraz fazla bastım. Diğer peteklerin havasını alacağınız için bu zaten düşecektir. Isınmayan peteklerinizi bu şekilde çözebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.